Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Amin. Bi hurmeti habibikel emin. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Muhterem müminler, kıymetli kardeşlerim, şerefli Müslümanlar, yeryüzünde değerler zinciri içerisinde kısa bir mukaddime yaptıktan sonra asıl meseleye temas edeyim. Değerler zinciri halinde yeryüzünde Allahu Azimüşşan'ın yarattığı, sayısının ancak Allah'a malum olduğu mahlukatın içinde en kıymetli, en önemli, en değerli, en duyarlı, en muhterem, en muhteşem, en mükemmel, en muazzam varlık insandır diyoruz. İnsanların içinde, insanların da içinde en kıymetli, en önemli, en değerli, en mükemmel insan peygamberlerdir diyoruz sırayla. Peygamberlerin de içinde en muhteşem, en muhterem, en muazzam kevni mekana peygamber, ahir zamana peygamber, kıyamete kadar gelecek olan insanlara peygamber olarak gönderilen Hazreti Muhammed Mustafa'dır diyoruz. Allahümme salli ala Muhammed. Değerler zinciri halinde. Peygamberlerden sonra, peygamberler müstesna, insanların içinde de en muazzam, en önde, en ileride bulunan ehl-i sünnet itikadına göre biliyorsunuz Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu teala anh geliyor. Böyle insanları değerler zinciri halinde sıralamak mümkün. Yeryüzünde yine sayısının hakikati Allah'a malum olmak üzere yüz yirmi dört bin peygamber geldiği ifade ediliyor. yüz yirmi dört bin peygamber. Ve bu peygamberlerin hemen hepsinin belli nispette ümmetleri var.
Çok ümmetler gelmiş geçmiş. Bu ümmetlerin içerisinde de en hayırlı, en değerli, en kıymetli, en keremli, en feyizli, en verimli ümmet hangisidir diye sorulsa ne cevap verirsiniz? Ümmeti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Kim söylüyor? Kur'an-ı Azimüşşan söylüyor. Küntüm hayra ümmetin uhricet linnâs. İlâ ahiril ayet. Sadakallahul azim. Yeryüzünde Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve selleme kadar gelmiş ve geçmiş peygamberlere ümmet olanların içinde ve ondan sonra kıyamete kadar devam edecek olan ümmetlerin içinde en hayırlısı, en değerlisi, en kıymetlisi, en önemlisi, en şereflisi, en keremlisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme tabi olan ümmetlerdir deniyor. İşte Allah'a sonsuz, sınırsız ve sayısız hamdolsun ki o ümmetlerin içinde inşallah biz de varız. Biz de bu şerefe, bu değere malik bulunuyoruz. Allahu Teala bu şerefle ebedi aleme göçmeyi nasip eylesin. Değerlendirme içerisinde yerimizi kısa bir tespit ile böylece beyan ettikten sonra, böylece ifade ettikten sonra geçelim Veladet-i Nebeviye, yani Peygamberimiz Efendimizin doğumları münasebetiyle fazla uzatmamak kaydıyla duygu ve düşüncelerimizi kısaca size arz etmeye ve zamanımızın fazla geçmiş olması, zeminimizin de fazla sıcak olması sebebiyle kısa tutmak suretiyle arz etmeye devam edeyim. Kardeşler, yeryüzüne artık en son gelen ve kendisinden sonra kıyamet sabahına kadar başka bir peygamber gelmeyecek olan son peygamber Ahmed-ü Mahmud-u Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Artık başka peygamber yok. Onun yeryüzüne gelişi diğer peygamberin, peygamberlerin yeryüzüne gelişinden farklı. Muhtelif sebeplerle açıklandığı gibi Resul-i ahir zamanın dünyaya gelişini yeryüzünde bazı fevkalade hadiseler bütün yeryüzüne hissettirmek istedi. Çok olaylar var. Hepsini burada sıralayacak değilim.
Benim çok dikkatimi çeken bir, bir şey var. O da çoğunuzun bildiği gibi kainatın efendisinin yeryüzünü teşrif etmeleri dünyanın dört bir tarafında fevkalade hadiselere sebep oldu. Bunlardan bir tanesi de İran'da meydana geliyor. İran. O zaman Pers İmparatorluğu diye geçiyor. Pers İmparatorluğu. Veya diğer bir ifadeyle Farisi. İç dünyamızda hissetmedikçe evet yangınlar devam edecek. Kültürümüz yanıyor. Haysiyetimiz, şahsiyetimiz, kimliğimiz yanıyor. Nasıl yangından çıkan bir adam, hani zaman zaman yangın oluyor da bazı insanlar yanıyor. Kömür gibi yanıyor. Sonra kimlik tespitine çalışıyor güvenlik görevlileri, polisler. O yanan adamın üzerinde her şey yandığı için kimliğini tespit edebiliyorlar mı? Edemiyorlar. Vallahi bizim de bugün toplumumuz korkunç bir yangınla öyle bir yanmış bulunuyor ki bugün kimliğimiz kayıp, kim olduğumuz belli değil. Kimliğimiz belli değil, kişiliğimiz belli değil, şahsiyetimiz belli değil, haysiyetimiz belli değil dünya camiasında. Halbuki çok az bir zaman öncesine kadar her şeyimiz belliydi bizim. Her şeyimiz belliydi. Bugünkü gazeteleri eğer gözden geçirmişseniz, bakın bugünkü gazetelere bakmışsanız şu açıklamayı göreceksiniz veya görmüşsünüz. Bundan yüz otuz dört sene evvel, dikkat buyurun, yüz otuz dört sene evvel, yani bin sekiz yüz altmış yılında, bugün dünyaya meydan okuyan Amerika, o zaman iç savaş içinde, iç savaş, dahili savaş, kuzey ve güney savaşları yapıyor. Amerikalılar birbirini yiyor. İç savaş içinde kıvranıyor, yanıyor. O zaman İstanbul'da oturan Osmanlı padişahlarından Sultan Abdülmecid rahmetullahi aleyh yüz yirmi altı katır yükü askeri malzemeyle yüz tane Osmanlı askerini Amerika'ya yardım olarak gönderdiğini resmen açıklıyor. yüz otuz altı sene evvel. Az fazla bir zaman değil.
Düşünün, yüz yirmi katır yükü diyor, aynen resmi vesika. Amerika'ya ceddimiz, ecdadımız Sultan Abdülmecid Han yüz yirmi altı katır yükü askeri malzemeyi yardım olarak Amerika'ya göndermiş. Kimin ne haberi var? Bize kimliğimizi unutturdular. Öyle bir yangın, öyle bir ateş ki kimliğimiz yandı, kişiliğimiz yandı, karakterimiz yandı, kim olduğumuz belli değil. İşte bu yangınların sönmesi ve tekrar kimliğimize, tekrar kişiliğimize, tekrar öz benliğimize, öz kültürümüze, öz medeniyetimize dönmemizin çaresi rahmeten lil alemine bütün varlığımızla teveccüh etmek olacaktır. Çünkü o rahmet, ateşleri söndüren rahmet. Yangınları söndüren, ateşleri söndüren, bunalımları söndüren, cinayetleri söndüren, felaketleri söndüren rahmet. Rahmeten lil alemin. İkincisi, ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin. Bütün alemlere rahmet olarak peygamberini takdim ediyor Rabbimiz. Üçüncüsü de Kur'an için söylenmiş. İn huve illa zikrun lil alemin. Kur'an bütün alemlere bir tebliğdir. Bütün alemlere. Alemler böyle sınırsız, sayısız ifade edilmiş. Her ne kadar avamın arasında, halkın arasında on sekiz bin alem tabiri varsa bu kökünden yanlıştır. Yani alemlerin sayısı on sekiz bin filan değil. O öyle uydurma bir rakam. Sayısını, miktarını Cenab-ı Hak'tan başka kimse bilmiyor. Alemler diyor. Rahmeten lil alemin. Şimdi buna geçmiş zamanlarda ve insanlığın çeşitli buhranlar, bunalımlar yaşadığı zamanlarda duyduğu ihtiyaçtan daha fazla zamanımızın ihtiyacı var. Kainatın seyyidine, mevcudatın mefharine ve alemlerin rahmetine bugün çok ama her zamankinden daha çok ihtiyaç var. Zamanımız, asrımız, devrimiz öyle korkunç sıkıntılara, sarsıntılara, buhranlara, bunalımlara, rezaletlere, felaketlere, cinayetlere sahnedir ki izahı mümkün değil. Bu sebeple Allah'ın Resulü'nü daha muazzam, daha içten, daha samimi, daha derinlikli, daha köklü anlamak zorundayız, kavramak zorundayız. Fakat ne yazık ki bütün gözlerin ve gönüllerin Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve selleme çevrildiği bir sırada Hakikaten bilerek veya bilmeyerek bütün beşeriyet gözünü, yüzünü ve yönünü Hazreti Muhammed'e çevirmiştir şu anda. Yeryüzü çok muhtaç ona. İnsanların hakları, hürriyetleri, insanların şerefleri, namusları, izzetleri şimdi daha çok muhtaç Allah'ın Resulüne, rahmeten lil alemine. Böyle bir sırada, böyle bir ortamda bilhassa Türkiye'deki Müslümanlar, çözümsüz kalan, hiçbir meselesi çözülemeyen, hakları ve hürriyetleri alınamayan Türkiye Müslümanlarının bütün umutlarını, bütün arzularını, bütün teveccühlerini Allah'ın Resulüne teslim edecek bir noktada bulundukları sırada Türkiye'de bir adam kalkıyor, genç bir adam. Yaşı itibariyle genç ama kafasında hiçbir şey olmayan, bir takım insanların şişirdiği, masonların pişirdiği, Amerika'nın devşirdiği şerefsiz bir adam, köksüz bir adam, soysuz bir adam kalkıyor, demokrasi adına bir parti, bir hareket başlatıyor ve bizim hareketimiz Muhammed'i aşacaktır diye konuşuyor. Muhammed'i aşacağız diyor. Türkiye'de bizim hareketimiz diyor, demokrasi hareketimiz Muhammed'i aşacaktır diyor. Bu şerefsiz ve namussuz adam. Öyle bir ortamda ki bütün gönüller Hazreti Muhammed'e teveccüh etmişken, hiçbir meselemiz çözülmemiş. Şu anda kardeşler açık söylüyorum, dünya üzerinde bizim memleketimiz kadar hadiselerin düğümlendiği, devletin kilitlendiği, hiçbir meselenin çözülemediği hiçbir ülke kalmadı bizden başka. Böyle bir ortamda bütün mazlumlar, mahkumlar, mağluplar, mahcuplar, mağdurlar, neredesin ya Resulallah dediği sırada serseri bir adam çıkıyor, biz Muhammed'i aşacağız diyor. Şu memleketin haline bakın. Şu memleketin haline bakın. Demokrasinin haline bakın. Şu ortaya çıkan adamların haline bakın. Arkasındaki kafirlerin haline bakın. Müminler, her günden ve günkünden daha çok dikkatli olmamız lazım. Hesaplı olmamız lazım, ayarlı olmamız lazım, duyarlı olmamız lazım. Tarih ortada, tarihi hadiseler ortada. İnsanların hak ve hürriyetleri tarihte nasıl yerine gelmiş, nasıl ortaya çıkmış, azıcık malumatı olan, azıcık tarihi karıştıran, azıcık insanlık tarihini bilen herkes duruma vakıf olacaktır. Bakınız, öyle bir ortamda, öyle bir ülkede, öyle bir bölgede, öyle bir toplumda Hazreti Muhammed Mustafa dünyaya geliyor ki, Öyle bir ortam, öyle bir toplumdaki, siz de biliyorsunuz o toplum, cahil Arap toplumu, kız çocuklarını, misal olsun diye söylüyorum, kız çocuklarını belli bir yaşa geldikten sonra en son elinden tutulup beraber babasıyla yürüyecek hale geldiğe, gelinceye kadar o kız çocuklarını diri diri çölde açtıkları çukurlara ve kuyulara diri diri kendi elleriyle gömüyorlardı. Bunu bütün dünya yazıyor. Ve Kur'an-ı Kerim de haber veriyor. Ve izel mev'udetu süilet bi ey zembin kutilet. Kur'an damga basıyor hadiseye. Neydi o diri diri toprağa gömülen kız çocuklarının günahları? Bi ey zembin. Hangi günahla kutilet öldürülüyordu? Kur'an parmak basıyor. Bir gün Allah Resulü'nün huzuruna Badiye'den bir bedevi geldi. Badiye Arapça çöl demek. Çölde yaşayanlara da bedevi diyorlardı. Bedevi. Şehirde yaşayanlara medeni, çölde yaşayanlara siz söyleyin, bedevi diyorlardı. Bir bedevi geldi. Edep bilmez, haya bilmez, talim bilmez, terbiye bilmez. Çölden gelmiş bir bedevi. Allah Resulü'nün Mescid-i Saadet'te huzuruna çıkardılar. Oturdu, dedi ki, ey Allah'ın Resulü, benim dedi sekiz tane kız çocuğum oldu, sekizini de kendi ellerimle gömdüm çöle dedi. Vallahi böyle. Ve başladı anlatmaya. Sonuncusu dedi, yürüyecek çağa gelmişti. Bayramlık elbiselerini giydirdim, anlamasın diye geziye götürüyormuşçasına. Elinden tuttum dedi, pırıl pırıl kız çocuğum. Şehirden uzaklaştım, çölde münasip bir yer buldum dedi. Elimdeki kazmayla, kürekle yeteri kadar çukuru, kuyuyu kazdım dedi. Kız çocuğum hiçbir şeyin haberinde değildi. Benimle beraber orada çukur kazmaya devam ediyordu dedi. Bilmiyor çocuk. Beraber dedi o kazdı, ben de kazdım. Elleriyle o da kumları topluyor, çekiyor. Ne olacağının farkında değil. Nihayet kuyuyu kazdım dedi, eştim yeteri kadar. Geriye çekildim. Kızımın dedi sırtına tekmeyle vurduğum gibi kuyunun içine düşürdüm. Babacığım diye dedi feryat etti çocuk dedi. Ve gözlerini dikti bana bakmaya başladı. Daha fazla görmeyeyim diye avuçlarımla kumları yavrumun gözüne kendim döktüm, kör ettim. Ondan sonra gömdüm ya Resulallah dedi. Peygamber-i Zişan bir şey söylemedi ve öyle hıçkırarak ağlamaya başladı ki sahabeden birkaçı kalktı. Sen Allah Resulü'nü ağlatmaya mı geldin? Çekil be adam dediler.
Allah'ın Resulü böyle bir toplumda meydana geldi. Ve kısa sürede bütün bu vahşet önlendi. Bütün bu felaketler önlendi. İnsanlar hakkına ve haysiyetine kavuştular. Aynı mescitte bir gün bir tesettürlü, tepeden tırnağa örtülü bir Müslüman kız geldi. Allah Resulü'nün huzuruna çıkarttılar mescitte. Dedi ki ey Allah'ın Resulü, benim dedi babam, ben istemediğim halde, arzu etmediğim halde beni amcamın oğluyla evlendirmek istiyor. Sana şikayete geldim ya Resulallah buyur. Bizzat babam bana danışmadan, benim arzumu, benim rızamı sormadan, soruşturmadan beni amcamın oğluyla zorla evlendirmek istiyor. Bunun fetvası nedir ya Resulallah? Kız gelmiş soruyor. Allah'ın Resulü hemen kızın babasını çağırttı. Kızın babası sahabe o da. Büyük sahabi, mümin. Geldi. Buyur ya Resulallah. Sen mi dedi bu kızı rızasını almadan, danışmadan, arzusunu tespit etmeden sen mi bunu istemediği halde kardeşinin oğluyla evlendiriyorsun? Evet ya Resulallah. Buyurdular ki, büluğa ermiş, erginlik çağına girmiş bir kızı rızasının dışında hiç kimseye veremezsin. Derhal vazgeç. Baş üstüne ya Resulallah dedi ve davadan vazgeçti adam. O zaman kız ayağa kalktı. Dedi ki ya Resulallah, benim asıl maksadım babamı size şikayet etmek değildi. Asıl maksadım bir kız çocuğunun İslam'daki şahıs hakları, şahsi haklarının ne olduğunu kainata duyurmaktı. Ben de muvaffak oldum dedi. E buyurun şimdi öyle bir toplumdan böyle bir topluma. Hakkın, hukukun, haysiyetin, namusun, şerefin çöllere gömüldüğü bir ülkede bütün hak, hukuk, namus, ırz, şeref, her şey gün gibi ortaya çıkıyor. Öyle toplumdan böyle bir topluma geçiş. Bugün bakınız, demin bahsettiğim Amerika, yeryüzünde yeni dünya düzeni diye bir zulüm düzenini, bir küfür düzenini uygulamaya çalışan, yeryüzüne nizam vermeye çalışan Amerika'nın haline bakın. Hala Amerika'da milyonlarca insan derisi siyah diye, siyah ırka mensup olmaları, zenci olmaları sebebiyle ikinci sınıf, üçüncü sınıf insan muamelesi görüyorlar mı, görmüyorlar mı? Hala şu asırda bile.
Daha kendi içinde beyaz insanlarla siyah insanların arasında birlik ve bütünlük kuramayan, kardeşlik kuramayan ve renkleri siyahtır diye toplumdan soyutlayan, onlara hakaret nazarıyla bakan bir Amerika'yı düşünün. Bir de bin dört yüz sene evvel Bilal-i Habeşi ile Hazreti Ebu Bekir Sıddık'ı birbirine kardeş yapan Hazreti Muhammed'i düşünün. Nereden nereye? Hangi medeniyet? İşte veladet-i nebevi, Allah Resulü'nün doğumu bütün bize bunları hatırlatmalıdır. Yegane çaremiz, yegane çözümümüz ancak bununla olacağını, bununla mümkün olacağını kabul etmek suretiyle hayata bakışımızı, hayatın üzerindeki nakışlarımızı ve bütün düşüncelerimizi ve davranışlarımızı kainatın efendisi rahmeten lil aleminin getirdiği dava ile, kitap ile, esas ile beraber götürmeye çalışmanın azim ve iradesiyle kandili karşılamış oluyoruz. Yoksa başka türlü kandilin zaten manası olmaz. Kardeşler, bir hadis-i şerifi okuyup toparlamaya çalışayım. Çünkü vakit hayli geçti, on ikiye geliyor. Olduğumuz yerde demin dedim çok sıcak. Hepimiz ter içinde kaldık. Benim bugün size yaptığım şu konuşma, bugün beşinci konuşma. Beş yerde, dört yerden sonra beşinci bir yer oluyor. Emin olun ses tellerim iyice gerildi. İyice gerildi. O bakımdan affınıza sığınarak, müsaadenizi alarak toparlamaya çalışacağım. Şimdi her peygamber gibi, hani beşer olması hasebiyle, İnnemâ ene beşerun mislüküm, sizin gibi ben de etten kemikten bir insanım buyurması hasebiyle Allah'ın Resulü dünyadan tabii göçtü. Dünyada kaç sene yaşadı siz söyleyin? altmış üç sene yaşadı. Fazla bir yaşayış sayılmaz bu. Bir bakıyorsunuz peygamberlerin içinde öyleleri var ki mesela bir tanesi Nuh. Nuh aleyhisselam sadece peygamber olarak kavminin içinde Kur'an'ın verdiği rakama göre فَلَبِسَ ف۪يهِمْ اَلْفَ سَنَةٍ اِلَّا خَمْس۪ينَ عَامًا ayetine göre elli eksik bin sene yaşadı diyor. Ne demek elli eksik bin sene? dokuz yüz elli sene yaşamış. O da peygamber Nuh aleyhisselam. dokuz yüz elli sene peygamber olarak kavminin içinde kaldı diyor. Ama kainatın efendisi altmış üç sene. Ne kadar az. Ama ektiği tohumlar, getirdiği kitap, kainatı kaplayan bir kitap. Çok yaşamanın bir anlamı yok. Allah'ın nizamını yaşam. Allah'ın nizamını bir saat, bir sene, bir saat yaşayan yüz sene yaşamaktan daha hayırlıdır.
Nizam-ı ilahiyi en mükemmel yaşayan adamın bir saniyesi bir yıl, bin yıl gibi bir mana ifade eder. Çok yaşamak değil, hakkı yaşamak önemlidir. O da diğer peygamberler gibi dünyadan göçmüş oldu. Ama bakınız buyuruyor ki, Teraktü fîküm emreyni len tedillû mâ temessektum bihimâ kitâballah ve sünnete Resulillah. Ey müminler, ey ümmetim, ey ümmeti Muhammed, teraktü fîküm, sizin içinizde emreyni, iki esas bıraktım. Tereke, hani bir insan vefat edince arkada bıraktığı şeye ne deniyor? Tereke, bıraktığı şeyler. Size iki temel esas bıraktım. Sizi yalnız bırakmadım. Sizi başıboş bırakmadım. Sizi kendi halinize bırakmadım. Sizin içinizde iki tane hakem, iki tane kaynak bıraktım. E ne olacak? Len tedillû mâ temessektum bihimâ. O iki kaynağa sımsıkı yapıştığınız sürece siz sapıklığa düşmeyeceksiniz, ayak altına düşmeyeceksiniz, ezilmeyeceksiniz, hakarete maruz kalmayacaksınız, yeryüzüne hakim olacaksınız. Ama hangi şartla? Len tedillû mâ temessektum bihimâ. O iki kaynağa sımsıkı yapıştığınız müddetçe. Şart koşu yapacaksınız. Nedir bunlar? Kitab Allah. Ne demek? Allah'ın kitabı Kur'an. Bütün tazeliğiyle duruyor önümüzde. İkincisi ve sünnete Resulillah. Ne demek? Allah Resulü'nün sünneti. O da duruyor önümüzde. İşte bu iki kaynağa, bu iki esasa, bu iki temele bağlı kaldığınız sürece sapıklığa, çarpıklığa, zarurete, sıkıntıya, felakete, musibete, sefahete, sefalete düşmeyeceksiniz diyor. Eğer bugün sıkıntıya düşmüşsek, eğer bugün sapıklığa düşmüşsek, bunun sebebi vallahi kitaptan ve sünnetten uzak düşmemizden kaynaklanıyor. Allahu Teala en kısa zamanda toparlanmayı ve iki bin yılına kavuşmadan İslam'ın devletine kavuşmayı cümlemize müyesser eylesin inşallah. Hak Teala uzaktan yakından gelerek saatlerce şu sıcak zeminde onun rızasını ve rahmetini umarak, Resulünün de şefaatini umarak bekleyen siz kardeşlerime Rabbi Rahim-i Zülcelal rızasını, rahmetini ve rahmeten lil aleminin şefaatini nasip eylesin inşallah. Allah bütün gayretinizin karşılığını cennet ve cemalullah eylesin inşallah. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.